Bundan yaklaşık iki sene önce göreve başlarken yine burada sizlere basın açıklamasında bulunmuştum. Bu açıklamada makamlar gelip geçicidir. Önemli olan biz buradan giderken bir Allah razı olsun alırsak bizim için en büyük makam odur. Burada tarafsız olarak adil bir şekilde hiç kimsenin güdümüne girmeden görev yapmayı kendime bir ilke edindim. İnşallah bu şekilde de görevimi tamamlayarak buradan huzur içinde ayrılacağıma inanıyorum demiştim. Allah'ıma şükürler olsun ki bu şekilde ayrılmak bana nasip oldu. Bildiğiniz üzere ile atandığımda bir pandemi vardı. Sokağa çıkma kısıtlamalarının olduğu dönemde canla başla çalışan sağlık ordumuz, kamu kurum kuruluşlarımız, S T K'larımız, muhtarlarımız ve en önemlisi halkımızın desteğiyle bunun üstesinden geldik. Hiçbir zaman yaptığım hizmeti, getirdiğim kaynakları basına verip ön plana çıkmadım. Yerimi, haddimi bildim. Kimseyle yarışa girmedim. Sadece halka hizmet için yarıştım. Takdir Karaman halkınındır. Değerli arkadaşlar, ben pandemiden dolayı herkesin yüzünde maske takılıyken Karaman'a atandım ve yaklaşık iki üç ay önce maske takma mecburiyeti kalktı ve maskeler düştü. Gerçek yüzü sonradan ortaya çıkan bir avuç kişi dışında Yunus Emre gibi hoşgörü timsali şahsiyeti bağrından çıkarmış topraklarda yaşayan Karaman halkının da Yunus'la aynı meziyete sahip olduğu tartışmasızdır. Ben Karaman halkının engin hoşgörü ve desteğini her zaman arkamda hissettim. Gözlerdeki o sevgiden ilham aldım. Kaynaştım, bütünleştim, ilçe ilçe, köy köy dolaştım. Kamu malını peşkeş çektirmedim. Buna kalkışanlar hakkında gereğini yaptım. Hukuk çerçevesinde yakalarından tutup adalete teslim ettim. Onların iftira, iftira kampanyaları ile mücadele ettim. Hukuk tarafından bu kişiler tazminata mahkum edildi. Buna rağmen bıkmadan kaymakamlar hakkında da iftirada bulundular. Bu konuda da hukukun gereğini yapacağına inancım sonsuzdur. Bu şarkı burada bitmez. Nerede olursam olayım, mücadelem etkin bir şekilde sürecek. Zira namuslu, kamu malını koruyan kamu görevlileri benim gözüm kulağım olacak. Vali yardımcısı, kaymakam, daire başkanı, belediye başkanları, oda başkanlarımız ve S T K'larımızın temsilcileri varlıklarını hep yanımda hissettirdiler. Buna siz basın mensupları da dahilsiniz.
Ben kendilerini ve vefa bilir Karaman halkını sonsuz teşekkürü bir borç biliyorum. Yine beni Karaman'a vali olarak atayarak hizmet etme fırsatını bana veren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve beni bu göreve öneren Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya teşekkür ediyorum. Sözlerimi Yunus'un diyarında Yunus'un sözleriyle bitirmek istiyorum. Biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun demiş Yunus. Ben de şöyle diyorum. Biz Karaman'dan gider olduk, kalanlara selam olsun. Haydi eyvallah, hoşça kalın.
Arkası bir başlık bakalım. Yok ya, başlığa gerek yok. Yorumsuz diye koyacağım.
Görüşmek üzere. Bekliyoruz Ankara'ya.
Evet.